Merhaba arkadaşlar. Servet-i Fünun dönemi Türk Edebiyat genel özelliklerini bir önceki videomuzda görmüştük. Bu videomuzda ise Servet-i Fünun Edebiyat sanatçılarına genel olarak bakacağız. Tevfik Fikret ve Cenap Şahabettin'den başlayacağız. Ardından Halit Ziya Uşaklıgil, Mehmet Rauf ve diğer sanatçılarla devam edeceğiz. Arkadaşlarım, Servet-i Fünun edebiyatı içerisinde özellikle Servet-i Fünun şairlerinin, Servet-i Fünun şiirinin şekillenmesinde en büyük etki ve en büyük e, faydayı bize sağlayan, en büyük e, eserleri bize çıkaran iki devden bahsedeceğim. Tevfik Fikret ve Cenap Şahabettin. Arkadaşlarım, Tevfik Fikret dendiği zaman aklınıza gelmesi gereken Parnasizmi Türk Edebiyatı'na getirdiği Parnasizm. Arkadaşlar, onun şiirlerinde özellikle renk kavramı çok önemlidir. Pitoresk kavramı çok önemlidir. Pitoresk kavramını Türk Edebiyatı'na getiren isimdir. Hocam neden pitoresk kavramı üzerinde durduk? Arkadaşlar, Tevfik Fikret daha önce de size beyan ettiğim gibi ressam şairlerden biri. Takdir edersiniz ki bir ressam için en önemli unsur renktir. Arkadaşlar, Tevfik Fikret şiirlerinde öyle bir tasvir yapar ki adeta şiir okuduğunuzda şiirde anlatılan şeyler kafanızda bir tablo olarak çıkar. Bunun yanı sıra arkadaşlar Tevfik Fikret'in bir diğer yeniliği ise tablo altı, tablo altı şiirleridir. Bize sunan kişidir. Tablo altlarına yazdığı şiirleriyle de ünlüdür. Tekrar edelim, Parnasizmi Türk Edebiyatı'na getiriyordu. Onun için resim yani pitoresk ve otomatikman renk önemliydi. Tabloların altına yazdığı şiirleriyle Türk Edebiyatı'na katkılarda bulunmuştu. Ancak e, Tevfik Fikret, Tevfik Fikret yapan kişi Recaizade Mahmut Ekrem'dir arkadaşlar. Recaizade Mahmut Ekrem'in etkisi, e, isteğiyle, ricasıyla e, Servet Fünun dergisinin başına getirilmiştir. Yani bin sekiz yüz doksan altıdan bahsediyoruz arkadaşlar. Servet Fünun döneminin başlangıcı kabul edilen olaydır bu. Arkadaşlar, Tevfik Fikret bir öğretmendir. Galatasaray Lisesi'nde öğretmenlik yapmıştır. Ancak biçim kusursuzluğu onun şiirlerinin en önemli unsurudur arkadaşlar. Tevfik Fikret'in öğretmenliğinin yanı sıra özellikle şiirlerinde gençler biçim kusursuzluğunu önemsemiştir. Daha öncesinde size söylediğim gibi Parnasizmin etkisinde kalmış, Parnasizmi Türk Edebiyatı'na taşıyan kişi olarak karşımıza çıkmıştır. Aruz'u Türkçe'ye başarıyla uygulamıştır. Hatta arkadaşlar Aruz'un bir e, şeklini değiştirip serbest müstezat, serbest müstezat haline getirerek Arkadaşlar şiire başladığı noktada kullandığı aruz kalıbını sürekli olarak değiştirip aynı şiirde birden farklı aruz kalıbını kullanmıştır. Bunu ilk defa uygulayan kişi Tevfik Fikret'tir. Arkadaşlar Tevfik Fikret dendiğinde aklınıza gelmesi gereken ilk şiir Sis şiiridir. Sis şiirinde İstanbul'dan nefret eder, İstanbul'a olan nefretini kusar arkadaşlar. Özür dileyerek beyan etmek istiyorum ki arkadaşlar, arkadaşlar Sis şiirinde Tevfik Fikret İstanbul'u bir fahişeye benzetir. Bu kadar ileri gitmiştir. Ancak sonrasında bir şey değişir. Sis şiirinde İstanbul'dan bu kadar nefretini anlatırken arkadaşlar sonrasında bir şiir daha yazar ki bu bir edebi sanat adıdır. Rücu şiirini yazacak arkadaşlar ve İstanbul'a olan nefretini, İstanbul hakkında söylediklerini geri alacaktır. Sis şiirine karşılık Rücu şiirini yazmıştır. Arkadaşlar Sis şiiri ve Rücu şiiri dahil olmak üzere Şermin adlı verdiği, Şermin adını verdiği ki bu şiir arkadaşlar çocuklar için yazıyor ve heceyle yazdığı tek şiir olarak karşımıza çıkıyor. Şermin adlı şiirinde, şiirinin dışında kalan diğer bütün şiirlerinde dili oldukça ağırdır. Ancak Şermin adlı şiirinde dili sadedir arkadaşlar. Gençler, manzum hikaye, hocam manzum hikaye ne demek? Manzum kelimesi arkadaşlar bize şiir gibi olan anlamını verecek, şiir anlamını verecek. Manzum demek zaten nazım, nizam, düzen ve şiir kelimelerini kapsayacak bir kavram. Aynı zamanda bunu arkadaşlar hikayeyle birleştirecek. Yani belli bir olay örgüsü olan, yaşanmış ya da yaşanması muhtemel kavramlarla örtülü, süslenmiş, yer, kişi, zaman unsurlarını barındıracak hikayeleri nasıl yazıyor arkadaşlarım? Şiir şeklinde hikaye kaleme alacak. Canlar, Recaizade Mahmut Ekrem'in bir etkisi olarak da Tevfik Fikret hayatının, şiirlerinin hayatının ilk aşamasına şiirlerinde sanat için sanat anlayışıyla başlayacak. Ancak sonrasında özellikle Servet-i Fünun grubu dağıldıktan sonra arkadaşlar Aşiyan'a, yani Aşiyan'daki evine çekilerek arkadaşlar daha toplumsal içerikli eserler vermeye başlayacak. Bu dönem ardından sanatı artık sanat için değil, sanatı toplum için kullanacak. Gençler isterseniz eserlerine şöyle bir daha bakalım. Arkadaşlar en ünlü şiiri Sis şiiri. Hatırlayalım, İstanbul'dan nefret ediyordu. İstanbul'u bir fahişeye benzetiyordu. Rübab-ı Şikestesi arkadaşlar, Rübab-ı Şikeste'nin diğer adı Kırık Saz olarak karşımıza çıkacak. Bunun yanı sıra arkadaşlar Tevfik Fikret biliyorsunuz ki teist bir insan.
Bir yaratıcıyı kabul eder ama yaratıcının gönderdiği dinleri inkar eder. Ona göre dinler insanları birbirine düşüren, insanlar arasında savaş ve yıkıma sebep olan unsurlar olarak görülür. Ve arkadaşlar dinlerden nefretini anlattığı ünlü Tarihi Kadim adlı şiirinde yazar. Ki Tarihi Kadim arkadaşlar Atatürk de okumuştur, sevmiştir bu şiiri. Bu yönüyle de önemlidir. Haluk, oğlu Haluk için yazdığı şiirlerini topladığı defter. Arkadaşlar Tevfik Fikret dinlerden nefret eder ve oğlu Haluk'u Fransa'ya bir bilim insanı olsun diye gönderir. Ancak Haluk Fransa'ya gittikten sonra bir papaz olarak ülkesine geri döner ve bu hayal hakikat çatışması Tevfik Fikret'te inanılmaz bir yıkıma sebep olur. Çünkü Tevfik Fikret aşırı kırılgan, aşırı alıngan bir yapıya sahiptir arkadaşlar. Haluk'un defterinde de Haluk için yazdığı şiirleri bir araya getirmiştir. Rübab'ın cevabı da yine arkadaşlar bir diğer şiiri. Hece ile yazdığı ve çocuklara ithaf ettiği tek şiiri olan Şermin de Türk Edebiyatı için oldukça önemlidir. Arkadaşlarım az önce de belirttiğim gibi manzum hikayeler kaleme alan Tevfik Fikret'in manzum hikayelerine de bakalım. Var mı? Var. Evet var arkadaşlarım. Hasta Çocuk, Nesrin, Ramazan Sadakası. Arkadaşlar balıkçılar önemlidir ve Verin Zavallıları adlı manzum hikaye örnekleri de vardır. Arkadaşlar dönemin diğer bir güçlü ismi Cenab Şahabettin. Hocam Cenab Şahabettin deyince aklımıza ne gelmesi gerekiyordu? Bakın pitoresk renk Fikret'i getiriyordu. Cenab da arkadaşlar Cenab Şahabettin'de ise şu kavram oldukça önemli. Musiki kavramı önemli. Musiki bize neyi getirdi arkadaşlarım? Türk Edebiyatı'nda sembolizmin getirisi. Musiki varsa onun için arkadaşlar kelimelerle bir şarkı yazma önemlidir. Bunu kafiye ile o kadar güzel birbirine uyumsatır ki birbirinde, yani şiirini okuduğunuz zaman sanki bir piyano çalıyormuş gibi, bir piyano ezgisi varmış gibi bir izlenim uyandırır. Özellikle de arkadaşlar musiki unsurunun en güzel işlediği şiir Elhan-ı Şitası'dır. Elhan-ı Şitası'dır. Ve arkadaşlar Elhan-ı Şita kış musikisi anlamına gelir. Lütfen musiki kavramını Türk Edebiyatı'nda Cenab Şahabettin'le özdeştirmeniz gerektiğini bilin arkadaşlarım. Cenab Şahabettin doktor şairlerden biri arkadaşlar. Tıp eğitimi alması için Fransa'ya gidiyor. Fransa'da Fransız şiirinden o kadar çok etkileniyor ki arkadaşlar. Bununla ilgilenmeye başlıyor ve arkadaşlar tıp eğitimiyle değil şairliğiyle ünleniyor. Yani doktorluğuyla değil şairliğiyle ünleniyor. Ancak evet şairliğiyle ünlenmesinin yanında canlar şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Düz yazı türünde de eserleri vardır. Hocam neler? Gezi, tiyatro, özdeyiş tarzında yazdığı eserler oldukça önemlidir.
Yine Tevfik Fikret'te olduğu gibi e, Cenab Şahabettin de arkadaşlarım sanat sanat içindir akımından, anlayışından etkileniyor. Ve biçim güzelliğine önem veriyor. Çünkü sanat sanat içinse biçim mükemmel olmalı, biçim kusursuz olmalıydı. Otomatikman da dili ağır olmalıdır arkadaşlar. Onu da buraya ekleyebiliriz. Yani diyebiliriz ki Cenab Şahabettin'in dili ağır bir dildir diyebiliriz. Şiirlerinde Parnasizm'den, Parnasizm Tevfik Fikret de Türk Edebiyatı'na girmişti. Ancak Cenab Şahabettin musikiye daha çok önem verdiği için sembolizmden de etkilenecek arkadaşlar. Sembolizm akımı bir şeyi tam olarak göstermeyen, çağrışımlar ve imgeler yoluyla sezdiren, hissettiren bir akımdır. Ve bu akımı arkadaşlar Türk Edebiyatı'na ilk getiren kişi Cenab Şahabettin'dir. Arkadaşlar Tevfik Fikret'te olduğu gibi ve diğer pek çok Servet-i Fünun sanatçısında olduğu gibi Cenab Şahabettin de aruz ölçüsünü kullanmış ve az önce de beyan ettiğim gibi sanat sanat içinde düşüncesinden dolayı dili ağırlaştırmıştır. Hatta ve hatta arkadaşlar bununla yetinmemiş, Arapça Farsça tamlamalarla kurduğu alışılmamış bağdaştırmalar. Mesela arkadaşlarım neler var burada? Yağmur yürekli saatler diyebiliriz. Ya da yağmur kokan saatler ifadesini çok kullanıyor. Biz birazcık Onur Akın'a benzettik ama düzeltelim. Yağmur kokulu saatler ifadesini kullanması alışılmamış bağdaştırmalar kullandığının en büyük örneklerinden biridir. Arkadaşlar sanat sanat içindir düşüncesinin getirisi olarak yine Cenab Şahabettin toplumsal konulardan uzak durmuş, bireysel konulara yönelmiştir. Hatta bu yönüyle de arkadaşlar milli edebiyatçıların toplumsal konulara eğilmesini ve dili sadeleştirmesiyle ilgili sürekli onlarla atışmıştır. Bir dip parantez vermek istiyorum. Cenab Şahabettin'in arkadaşlar Ahmet Mithat Efendi ile yaşadığı bir çatışma, bir e, münakaşa vardır ki bu dekadanlar çatışması olarak da karşınıza gelecektir. Bir tarafı Cenab Şahabettin oluşturacak, bir tarafı Ahmet Mithat Efendi oluşturacak. Arkadaşlar dili ağırlaştırmaları yönüyle veya sadeleştirmeleri yönüyle birbirleriyle çatışacaklar. Az önce de beyan ettiğim gibi gezi yazısı, tiyatro ve özdeyiş türlerinde eserleri vardır. Hadi şimdi gelin eserlerine bakalım. Arkadaşlar şiir anlamında tamat ve özellikle musiki kavramını biçimlendirdiği, şekillendirdiği Elhan-ı Şita, Kış Musikisi önemli bir şiiridir. Tiyatro olaraksa Körebe, Küçük Şeyler, Yalan. Gençler şuraya bir dip parantez koymak istiyorum. Gezi yazısı türünde sorularda size verilecek, Cenap Şahabettin'i hatırlatacak bir eser Hac yolunda. Lütfen dikkat edin. Hac seyahati sırasında gördüklerini, yaşadıklarını anlattığı bir eser. Bunun yanında Fransa'ya gittiğini söylemiştim. Fransa'da Avrupa mektuplarını yazıyor arkadaşlar. Yine hacı, hacca giderken gördüğü Suriye'yi, Suriye'de yazdığı, yaşadıklarını, gördüklerini anlattığı Suriye Mektupları adlı gezi yazısı türünde eseri vardır. Arkadaşlar anı. Anı biliyorsunuz ki üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra kişinin yaşadığı şeyleri anlatmasıydı. Anı türünde yazdığı eseri ise Afak-ı Irak olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Gençler özdeyiş kavramı, özdeyiş bir başkasına ait sözlerin kullanılmasıydı. Özdeyişler yine Cenap Şahabettin'le gelebilecek sorularda size bir anahtar olarak kullanabileceğiniz ifadedir. Tiryaki sözler onun için önemli bir eserdir. Hocam burada önemli olanlar neler? Elhan-ı Şita, arkadaşlar tiyatro türünde Körebe, gezi yazısı türünde Hac yolunda, özdeyiş türünde ise tiryaki sözler sorularda sizin karşınıza çıkacak önemli noktalardır. Lütfen buralara dikkat edelim dedikten sonra bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.